Şimdi küçük bir konuşma yapacağım arkadaşlar. Yürüyüşte öncü ve artçı oluyor arkadaşlar. Öncü ben olacağım rehber olarak. Benim önüme geçmiyorsunuz. Artçı da grubun en arkasında yer alıyor. Onun da arkasında kalmamaya gayret ediyorsunuz. Artçıyı katılımcılardan seçiyorum arkadaşlar. Artçı için gönüllü var mı? Söylemeyin. Arkadaşlar söylemeyin. Belki gönüllü başka biri var. Sen söylediğin için söyleyemiyorum.
Yok yok, olabilirim.
Var mıydı Kezban Hanım'dan önce düşüncesi? Kezban Hanım'ın arkasında kalmıyoruz. Kalma durumu şöyle olabilir. Molası vereceğiz 1-2 saat içinde. O döneme denk getirirseniz sevinirim ama olmuyorsa Kezban Hanım'a ya da bana söylüyorsunuz. Ona göre kısa bir mola veriyoruz. Çünkü bir grup 15-20 saniye içinde gözden kaybolacaktır. Yani yakalayamazsınız. Çok zor, mümkün değil gibi. Kaybolma sebebi fotoğraf çekme olabilir arkadaşlar. Fotoğrafları da durmadan biraz daha hareket halinde hızlı grubu takip ederek çekerseniz sevinirim. Böyle durarak uzun uzun arkadan fotoğraf çekmezseniz sevinirim. Genelde onlar arkada kalıyor ve bayağı bir grubun gecikmesine neden oluyor. O yüzden buna dikkat edelim. Onun dışında kaybolma durumu olursa, grubu kaybederseniz telefon çekiyorsa telefon çekebilirsiniz. Telefon çekmiyorsa olduğunuz yerde bekleyin. Ben yürünen rotaya göre geri dönüp sizin olmadığınızı fark edip geri dönüp sizi bulacağım. Ama farklı bir yollara girerseniz grubu bulmak için panikle sizi bulamam. Ben çünkü aynen yürünen yoldan geri döneceğim. Başka bir yolda sizin nerede olduğunuzu alabilirsiniz ara ara. Sizi daha kolay bulmam için. Çünkü sessiz olursanız, yani aramızda 2-3 metre bile olsa siz şu çalının ağacın arkasındaysanız mesela sizi bulamam. Ses çıkarmadığınız için. Ya ses çıkarmanız, bağırmanız ya da düdük çalmanız lazım. Doğaya atmıyoruz. Sigara ve alkol yürüyüş boyunca kullanmıyoruz. Bunun dışında gruptan çok kopmazsanız sevinirim. Yani 5-10 metreyi aşmazsanız. Böyle arkadaşlar.
Bülent Bey, öncelikle merhabalar diyorum.
Ha, merhaba.
Ne kadar oldu görüşmeyeli?
Ya oldu bence.
2 ay oldu.
Baya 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 oldu.
Oldu.
Gerçi çeşitli gruplarla gidiyoruz. Farklı gruplarla gidiyoruz. Onun için karşılaşmadık, denk gelmedik.
Denk gelmiyoruz. Bugün Mavi Trek'le Arnavutköy'de başladık.
Evet. Evet.
Fenertepe bitim.
Bitim ve biraz önce bayağı 2 kilometrelik bir rampa çıktık. Yani zorlandı.
Oldukça grup biraz zorlandı.
Evet, evet Muammer Bey.
Sizler
Yani ben devamlı antrenman yaptığım için yani böyle hafif, fazla değil, fazla değil. Grubun zaten önündeydik. Arkadaşlara biraz cesaret verdik. Arkadaş motive ettik.
motive ettik onları diyorsunuz.
Evet, evet. Arkadaşlar 30 yaşlarında hepsi. Ondan sonra motive ettik onları.
Bugünkü etkinlikle bir yorum alsak. Orta, zor, kolay hangisi?
Yani bence ortanın üstü biraz. Çünkü aslında kolay başladı, güzel başladı.
Kolay başladı aslında.
Rampa indik, ondan sonra kuş sesleri, ağaçlar, rengarenk çiçekler. Ama bu son rampa, 2 kilometrelik rampa bayağı bir şey yaptı.
O zaman grubun performansı oldukça iyi.
Arkadaşları çok iyi, ben beğendim.
Çok iyi.
Tabii tabii ben beğendim. Arkadaşlarla zaten şimdi konuştuk. Antakya'ya da gideceğiz. Benim memleketime gideceğiz.
Harikulade.
Ondan sonra arkadaşlar şey yaptı. Gitmişler, daha önce gitmişler. Çok beğenmişler. İşte bana da rica ettiler. Yeni tanıştık arkadaşlarla. Beraber gideceğiz.
Trekking camiası her geçen gün büyüyor.
Evet, bu güzel bir şey. Bazıları eleştiriyor bunu. Bence daha güzel. Çünkü ne kadar çok şey olursa o kadar alternatifimiz oluyor.
Kalite artar.
Kalite artıyor.
Güzel insanlar dahil olur.
Tabii tabii tabii. Güzel insanlar, arkadaşlıklar oluyor. Ondan sonra ben seviyorum yani hafta sonları katılıyoruz, değerlendiriyoruz hafta sonu.
Benim hemen hemen her söyleşide sonlarda sormuş olduğum klasik bir soru.
Yani
Bizleri izleyenlere ne söyleyeceksiniz?
ben onlara şunu söylüyorum, çıkın çıkın <laughs> gelin diyorum.
Bravo.
<laughs> Ve evde oturmayın ve gelin.
Sosyalleşin, doğayla buluşun.
Sosyal doğayla buluşun ve burası gerçekten çok güzel.
İnsana çok iyi geliyor.
Evet, evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Güzel etkinlikler diliyorum.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Galiba zannedersem yorgunluk var.
Pek yoruldum sayılmaz, antrenmanlıyım.
Dik bir rampa çıktık.
Beni çok etkilemedi.
Az önce Bülent Bey'le bir söyleşide bulundum. Kendisi de deneyimli olduğundan dolayı fazla yorulmadığını dile getirdi. Fakat aramızda bu işe, yani doğa yürüyüşlerine yeni katılanlar var. Onlar zannedersem biraz daha yoruldu.
Ben 7 senedir yürüyorum.
7 yıl.
Kış yaz yürüyorum. Ara verdiğim en fazla 15 gündür. Antrenmanlı olmak hakkım. <laughs> İddialıyım bu konuda. <laughs>
Parkur hakkında genel bir değerlendirme alsak kolay, zor, orta.
Bence orta ama ortanın biraz da üzerinde diyebiliriz.
Bu rampadan dolayı galiba.
Dik bir rampaydı.
Ama kısa sürdü. Çok uzun bir rampa değildi. Güzel. Toprak kaymıyor.
Mavi Trek grubu hakkında yorum alsak.
Bence antrenmanlı yürüyüşçüler var burada. Fotoğraf çekmeye veya durup dinlenmeye çok zaman ayırmıyorlar. Böyle istekleri de yok. Bu beğendim ben bunu.
Mavi Trek ekseriyette zaten ortayla sert yürüyüş yapan bir grup.
Evet.
Biraz daha böyle bu işin ciddiyetle yapan gruplardan, yani sayılı gruplardan biri diyebilirim.
Evet.
Onun bilincinde olan katılımcılar da grubu aksatmamak açısından
Evet. Buna göre davranıyorlar. Öyle olmalı zaten. Öyle olmalı. Herkes istediği grupta yürüyebilir ama sonuçta parkur hakkında bilgi sahibi olmalı ve o şekilde gruplara katılmalılar. Her kişiye göre değişik gruplar var. Eğlenmek isteyen Burgazada'ya gidebilir. Deniz kenarında kısa bir yürüyüş de yapabilir veya daha zor parkurlar da var bu kişiye göre.
ben o adalar çevresini genelde yürüyüşe ilk başlayanlar için tavsiye ediyorum.
Ben de öyle. <laughs> Ben de öyle.
Çok basit bir soru geliyor son olarak.
Buyurun.
Bizleri izleyenlere bu tür etkinliklerle alakalı nasıl mesaj vermek istersiniz?
Doğa yürüyüşleri bence en başta psikolojimize iyi gelen bir aktivitedir. Beyin fonksiyonlarımızı ve psikolojimizi düzeltir. Bununla beraber kaslarımıza faydalıdır, kemiklerimize faydalıdır. Güzel sesler duyarız ormandan, güzel kokular, sesler, beynimize mutluluk veren rahiyalar. Bu şekilde ömrümüzün de uzayacağını düşünüyorum ben.
Vermiş olduğunuz güzel temennilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Güzel etkinlikleriniz olsun diyorum.
Hepiniz için teşekkür ederim.
Sizleri ben ilk kez görüyorum.
Evet.
Öncelikle merhabalar diyorum.
Merhabalar.
İsim alabilir miyim?
Ahmet Kehri.
Ahmet Bey, bugün Mavi Trek'le Arnavutköy'le başladık. Fenertepe'de bitecek olan bir etkinlikteyiz.
Evet.
Öncelikle bugünkü etkinlikle alakalı kısa bir değerlendirme alsak. Kolay, orta, zor.
Yani orta diyebiliriz. Yani çok da kolay değildi. Çünkü iniş çıkışlar var. Ama tabii insanı daha diri yapıyor doğrusunu istersen.
Aslında çok kolay başladık.
Kolay başladık. Evet, evet.
Biraz kısmi de olsa bir iniş oldu.
Evet.
Yol açtı, grup liderimiz yol açtı.
Evet.
Sonrası tırmanma galiba biraz daha yordu insanları.
Ama çok kısa ama yani o da birazdan bitecektir öyle zannediyorum.
Bu doğa yürüyüşlerine kaç yıldan beri katılıyoruz?
Yeni sayılır. Yani bu dördüncü katılımım. Daha çok biz bisikletle çıkıyorduk.
Ha, yeni.
İşte yani doğaya da başladık. Tavsiye ederim. Herkese tavsiye ederim.
Peki vermiş olduğunuz güzel bilgilerden dolayı ben de size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Güzel etkinlikler diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Mavi Trek'le bugün Arnavutköy'le başladık. Fenertepe'ye doğru yol alıyoruz. Aslında başlangıçta parkur oldukça rahat. Yani biraz daha lay lay lomdu. Fakat ilerleyen dakikalarda, saatlerde diyebiliriz. Yemek sonrası özellikle yenen yemeklerden sonra bir yamaç indik. Daha sonrası tırmanmaya geçtik. Bu sebepten dolayı da gruptakilerin bazıları kısmi de olsa yorgunluk yaşadı.
Fakat en önemli husus şu. 32-33 kişiyiz bugün. Belki 35 kişi diyebilirim. Grubun %90'ı performansı oldukça iyi olduğunu söylemeliyim. Birkaç kişi dışında. Onlar da zannedersem yürüyüşe devam ettikleri takdirde bizler gibi yorulmadan etapı, parkuru bitirmiş olacaklar. Fatma, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Mavi Trek, isim alalım.
Evet.
Hakan. Emrah.
Canan.
Canan. Nereden geliyoruz?
Ulus.
Bizi böyle çekebilirsin.
Bağcılar. Çekmeköy.
Beylikdüzü.
Ve evet, Esenyurt.
Esenyurt.
Varoş taraf.
Evet, olsun.
Arka tarafta çiçek
Varoş olsun, bizim olsun.
Evet.
toplama var.
Mavi Trek'le bugün güzel
Şöyle
Çok iyi.
bir yürüyüşteyiz.
Çok güzel.
Oldukça zorlandı. Sonlarda grup daha ziyade.
Evet.
Yani başlarken çok kolay başladık.
Ama çok güzel bir parkur.
Yani ben burayı ilk kez yürüyorum.
Ben de.
Yani bu bölgeden farklı güzergahlardan, farklı rotalardan çok gezdim ama ilk kez böyle bir yerde yürüyorum.
şöyle bir geçelim de şöyle geçelim de.
Ve ayrıcalık maviyle yürümek diyoruz.
Şöyle dönelim.
Evet, kesinlikle.
17-18 kilometrelik bir etap. Aslında oldukça kolay diyebilirim. Fakat parkurun sonlarına doğru her geçen dakika sizlerin de görmüş olduğu gibi eğim alçaldıkça, tepelere tırmandıkça bir nevi zorluklar başlıyor. Ne diyoruz o zaman bugünkü parkur için orta mı, kolay mı, zor mu derken orta zor aralığında diyebiliyoruz. Efendim merhabalar. Afiyet olsun öncelikle.
<laughs> Teşekkür ederim.
İsim alalım.
Recep.
Recep'ciğim, ben seninle çoktan beri görüşemiyorum.
Evet abi.
Yaklaşık 6-7 ay oldu zannedersem.
Oldu daha fazla belki de oldu.
Mavideyiz bugün.
Evet.
Parkur kolay, orta zor.
Çok güzeldi. Bana göre kolay.
Güzel. Bize göre kolay.
<laughs> Alışıyorsun.
Bizde deneyim var. Sen de benim gibi eski yürüyüşçüsün.
Evet. 2,5 senedir yürüyorum.
Mavi'yi nasıl buldun?
İnternetten buldum.
İnternetten buldun. Sosyal medya aracılığıyla.
Evet.
Grup hakkında yorum alsak.
Güzel.
Enerji yüksek.
Güzel, herkes yürüyor işte. Bir problem yok.
Yürüme ağırlığında olan bir konsept olan bir grup.
Tabii. Daha iyi oluyor yani.
Evet.
Amaç yürümek olduğu için, herkes de yürümeye odaklandığı için daha güzel, keyif alıyor insan.
Daha ziyade keyifli bir yürüyüş.
Evet.
Yorgunluk yok.
Yok.
Yeni başlayanlar için
Yani biraz zor olabilir.
zor. Bize kolay.
<laughs> Bize kolay.
Bence kolay be.
Kolay mıydı?
Kolay bir yürüyüş.
Siz yeni mi başladınız?
Ben 10 senedir yürüyorum.
O zaman başka sporlar yapıyorsunuz.
Ama zaten sihirli sorunun cevabı size zaten. 10 yıldan beri yürüyen bir insan için burası çok basit.
Çok basit.
Ama yeni başlayan için
Basit, evet.
Yeni başlayansın zor.
Yeni başlayan için biraz zorlayabilir.
biraz zor.
Çok az ama. Fazla değil.
Şimdi her ikinize de sorayım. Benim her grupta sormuş olduğum sonlarda klasik bir soru. Bizleri izleyenlere doğa sporlarıyla alakalı, yürüyüşlerle alakalı nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
Doğayı sevin, doğayı koruyun, yürüyün.
Yürüyün. Recep sen?
Ben şöyle söylemek istiyorum. Buraya gelmek, yani ne amaçla geldiklerini çok iyi bilmeleri lazım. Yani sadece vakit öldürmek için veya bir arkadaş tavsiyesiyle değil de bu işten keyif alıyorsalar, doğayı seviyorsalar, doğada olmak istiyorsalar, yani öbür türlü bence gelmenin bir anlamı yok. Yani doğadan keyif alıyorsan, bu hayatı seviyorsan, günlük hayattan kaçıyorsan, kendini dinlendirmek istiyorsan,
Herkese önerirsin.
herkese.
Bunun dışında farklı amaçla gelenlere
Yani bana göre değil yani, ben bilmiyorum ama o öyle grupta ortamda da olmak istemiyorum, keyif almıyorum.
zaten grupların da birçoğu
Bu sefer amaç farklı oluyor, ortam dağılıyor.
evet
İşte kuş sesini dinleyemiyorsun, hiçbir şey dinleyemiyorsun.
yaprak hışırtısını duyamıyoruz.
Müzikmiş, gürültüymüş, patırtıymış, ya onlar da olacak ama yerine göre.
Bravo.
Amaç doğada olmak istiyorsan önce olması gereken amacı yaşamak için doğada olacaksın. Ondan sonrasına bakacaksın.
Yapmış olduğun güzel tespitlerden dolayı ben de sizlere çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Güzel etkinlikler diliyorum.
Sizlerle olmaktan keyif aldım bugün. Uzun zamandır görüşmemiştik.
Çok sağ olasın.
Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Grubun gençlerindensin bugün.
Evet, öyle oldu.
Öncelikle tanıyabilir miyim ben seni?
Ben Sıla Köylü, 19 yaşındayım, üniversite öğrencisiyim. İlk kere katılıyorum Mavi Trek'e.
İlk kez.
Evet.
Bugün galiba ilk kez katılan bir tek sen varsın Sıla.
Öyle mi oldu?
Daha önceden herhangi bir doğa grubuyla yürüyor muyduk?
Yok, hayır.
İlk kez Mavi Trek.
Yani evet, öyle oldu.
Peki Mavi Trek'e nasıl ulaştın?
Burada İsmail abi diye biri var.
İsmail Gül.
Aynen.
Buradan sevgi saygılarımızı iletelim.
<laughs> Selamlarımı iletiyorum. Kendi bugün gelemedi aynen.
Mecidiyeköy'den.
Ama ben geldim.
Bir de onun bir kankası var. Pilot bir bey var. Onunla beraber geliyor.
Koray abi.
Koray Bey.
Aa, onu da biliyorum, evet.
Evet. O önerdi.
Aynen, onun önerisiyle.
Buraya geldin.
Evet, öyle oldu.
Memnuniyet.
Vallahi hiç beklemiyordum bu kadar memnun kalacağımı.
Bundan sonra
<laughs> İnşallah evet, çok gelmek istiyorum.
geleceksin.
Evet.
Çok basit bir soru. Herkese soruyorum. Sana ilk kez soracağım.
Tamam.
Bizleri izleyenlere bu tür etkinliklerle alakalı nasıl bir mesaj vermek istersin?
Ya vallahi daha fazla gencin gelmesini beklerim yani. Bilmiyorum insanlar nasıl doğadan bu kadar uzak olabiliyor.
Ağrı kesici vereyim mi?
Yani şehir tamam, şehir hayatı bir yere kadar da böyle insan nefes alması için herkesin gelmesini beklerim yani en azından haftada bir kere.
Bir kere.
Evet.
Bence birkaç kere.
En azından bir kere.
Peki vermiş olduğun güzel demeçlerden dolayı ben de sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Güzel etkinlikler diliyorum.
Teşekkürler.